Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, şehir merkezi sorumluluk alanında denetim çalışmalarını sürdürüyor.
CMS dijital 60 numara zaten, aynı numara zaten.
Tamam, o değişecek. Hı hı, tamam.
Adres doğru.
Izgaramızın çevresi de temiz. Herhangi bir kömür artı bir şey yok. Gayet güzel durumda.
Yaklaşan Ramazan öncesi lokanta işletmelerinde denetim yapan ekipler, kullanılan malzemelerin niteliği, işletme belgeleri ve hijyen koşullarını denetleyerek esnafları uyardı.
Tamam. Fiyat etiketlerin nerede?
Hepsi kapının önünde asılı.
Kapıdakileri gördük. Masanın üstüne koyacaklarım var mı?
Masanın üstünde QR kodlar var. Bir de şey istemişlerdi, onu da yaptırmaya verdiler. El menüsü 3 tane.
Tamam.
Çoğu işletmede kurallara uygunluk konusunda sorunla karşılaşmayan ekipler, esnaflara teşekkür etmeyi de ihmal etmedi.
Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Hayırlı çalışmalar diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Her zaman beklerim.
İyi günler.
Geçtiğimiz günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yayımlanan taklit ve tağşiş yapılan gıdalar raporunda gıda maddelerinde hile bulunmayan 18 şehir arasında yer alan Düzce, lokanta işletmelerinin hijyen ve kullanılan malzemelerin kurallara uygunluğu ile örnek teşkil etti.
De gayet iyi. Olumsuz bir şey yok. Temiz. Çöplerimiz poşetli. Peçeteler mevcut. Gayet temiz, hijyenik bir lavabo. Ramazan öncesi lokanta denetimlerinde birçok işletmeyi kontrol ettik, denetledik. Hijyen konusunda olumsuz herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Bundan ötürü de işletmelerimizi tebrik ettik. Ramazan boyunca da denetimlerimiz devam edecek.
CMS dijital 60 numara zaten, aynı numara zaten.
O değişecek.